Açıkçası benim beklentim şu şekildeydi. Ee, yani Türkiye mi soruyorsunuz, Kocaeli'yi mi değerlendireyim?
Her ikisi. Önce Türkiye'yi değerlendirelim.
Yani açıkçası e, ben Erdoğan'ın kazanacağını bekliyordum. Yani bir kaygı taşımıyordum gazeteci olarak. E, çünkü bu nedenleri de ben zaman zaman makalelerimde falan yazdım. Yani toplumu iyi tanımak lazım, toplumu iyi bilmek lazım. E, Erdoğan toplumu iyi tanıyan bir siyasetçi, iyi bir lider. E, ve sosyal dokuyu da çok iyi biliyor. Yani Türkiye'nin sosyal dokusunu, sosyalistini de çok iyi biliyor. Ondan dolayı eğer Millet İttifakı doğru bir adayla çıkmış olsaydı Erdoğan'ın karşısında bir beklenti de vardı. Yani bugün e, Millet İttifakı'ndaki seçmen yapısına baktığımızda yüzde elli yüzde elli işte. Baktığımızda bir beklenti var, değişim beklentisi de vardı ama aday noktasında, aday yani adayı belirleme noktasında e, yani çok doğru bir tercihte bulunmadı Millet İttifakı. Farklı bir adayla çıkmış olsaydı, doğru bir adayla çıkmış olsaydı ben çok rahat bir şekilde, yani çünkü rahat dediğim kastım benim şu, yani çok ciddi bir oy oranı olmazdı. Ama bir değişim beklentisi var. Türkiye'de ciddi bir hiperenflasyon var. Tencere kaynamıyorsa gideceğiz. Yani vatandaşın cebine giriyorsa hangi siyasi irade olursa olsun gitmeye mahkumdur. Ama bugün baktığımızda Millet İttifakı, Millet İttifakı doğru bir aday belirleyememiştir bana göre. Doğru bir aday olsaydı yani bugün çok rahat bir şekilde Erdoğan'ın seçimi kazanması çok zordu. Burada hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin, hem İYİ Parti'nin ve diğer paydaşların, hem de AK Parti ve diğer paydaşların alması gereken dersler var. AK Parti burada iyi bir liste yapamadı. Burada manavlar kırıldı, kırıldı, incildi. Yeniden Refah Partisi sürpriz yapacak demiştim. Milletvekili bazı, bazında konuşuyorum, Cumhurbaşkanlığı bazında konuşmuyorum. Ve dediğim gibi oldu. Kandıra'da yüksek bir oy aldı. Ne oldu? Ee, orada Kandıra bölgesinde Cumhur İttifakı büyük gol yedi. Milletvekili sayısı düştü. altıya düştü. Ama aynı vatandaş, manav, manavlar yüzde altmış yedi herhalde bugün yazdım. yüzde yedi altmış yedi Kocaeli en yüksek oyu, Cumhurbaşkanı'nın en yüksek oyu aldığı yer Kandıra oldu. yüzde altmış yedi oy oranına ulaştı şeyde. Kandıra bölgesi. Yani burada mesaj verdi şey, manavlar, Kandıralılar. Kardeşim bizim istediğimiz adayı sen çıkarmazsan, manavlara yer vermezsen listende ben AK Parti teşkilatlarını cezalandırırım dedi. Ama keza Cumhurbaşkanı seçimi Kocaeli'nin en yüksek oyunu aldı Erdoğan. Gelelim İzmit'e. İzmit Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi ifadesi kullandım ben ama çok da kalesi olmuş ama yani şöyle bir gerçek var. Yani Kocaeli'de en çok oyu aldığı yer C H P'nin İzmit. İzmit ilçesi. Yani tek belediyeye sahip. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek belediyesi İzmit Belediyesi. Bugün bakıyorsun ilk turda da yani Cumhurbaşkanlığı bazında konuşuyorum. E, milletvekili bazındadır. Kemal Kılıçdaroğlu şeyin çok altında, yüzde beş. Erdoğan'ın çok altında, ilk turdan bahsediyorum. Yani yüzde beş çok ciddi bir oy rakamı. Yani ikinci tura bakıyorsun, bugün sonuca bakıyorsun. Yani yanılmıyorsam iki nokta otuz sekiz falandı. Erdoğan yine İzmit almış.
Ya burada nereye bakıyorsun yine? Yine AK Parti'ye bakıyorsun. Yani iki bin on dokuz'u yerel seçimlerde e, bunun nedenleriyle alakalı ben yazılarım da var. Yani evet, Sibel Hanım doğru bir adaydı mutlaka ama zamanlama olarak çok yanlış bir adaydı. Vatandaş yine AK Parti'yi İzmit'te cezalandırdı ve Fatma Hanım'a verdi oyunu. Burada İzmit'te, Kocaeli'de, özür dilerim, Kocaeli'de hem C H P mesaj var, Kandıra İzmit üzerinden konuşuyorum, hem AK Parti'ye mesaj var. Ya doğru bir aday çıkartırsa Cumhur İttifakı İzmit, İzmit için doğru bir aday çıkartırsa, iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde de aynı şekilde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi AK Parti Belediye Başkanı tabii bakın Fatma'mı e, geride bıraktı. Bu seçime bakıyorsun, Cumhurbaşkanlığı seçimine bakıyorsun, Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu geride bırakmış İzmit'te. Bir kere beş tane siyasi parti farklı renk. Ya A pozitif bir vücuda sen sıfır negatif yükleyemezsin. Bakıyorsun karma karışık bir yapı. Ben bunu Millet İttifakı'nın il, ilçe başkanları buraya ziyaret ettim, il, ilçe başkanlarına söyledim. Nasıl yöneteceksiniz ülkeyi siz dedi. Milli Görüşçü var, Sosyal Demokrat var. İşte merkez sağ mı İYİ Parti, Milliyetçi Parti mi, nereye konumlandırırsın o var. İşte Demokrat Parti var. Yani karma karışık bir şey, sistem. Ya bunu yani e, tamam çok sesli, çok kıymetli, önemli. Bunu e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yıllarca yaptı. Ama ne yaptı? İç bünyesi alarak bunu yaptı. Kattı partisine, bu şekilde yürüttü şeyi, AK Parti'yi bu noktaya getirdi. Yani e, zaten çok doğru başlanmış. Yani birlik, ben o birlikteliğin e, yani çok vatandaşa yansıyacağını düşünmemişim açıkçası. Beklediğim gibi de çıktı. Çünkü çok farklı şeyler var. İşte yani renkler vardı masada yani. Ondan dolayı bugün şeye bakın, Cumhur İttifakı, şimdi bakın milliyetçi, muhafazakar, tabanda e, ortak noktaları çok. Milliyetçi Hareket Partisi ile işte Büyük Birlik Partisi, AK Parti Batılı seçmen bazında konuşuyorum. Ortak noktaları çok. Ama bugün bakıyorsun e, şey, yani altılı masaya bakıyorsun, sonra H D P reddesini açıkladı Kemal Bey'e. Bakıyorsun e, karma karışık bir yapı. Milli Görüşçüler, sosyal demokratlar, milliyetçiler, merkez sağcılar.